Bilmiyoruz. Bu sözün her tarafı da farklı kurallarla yazılıyor. Sıkıntıyı düşünür müsünüz? Diyor ki, şimdi bir yerde üç nokta sığacak kadar boşluk bırakılacak. İstersen iki noktalık bir boşluk bırak, istersen dört noktalık bir boşluk bırak. Hemen hocadan şap doğru yersin. Yanlış. Onun için Atatürk çocuklarımızı yeni harfleri getirerek, Latinceyi getirerek bu <coughs> Arap harfleri sıkıntısına kurtardı diyor. Devam ediyorum. HASAN ÂLİ Yücel bir kültür adamı. Talat Sait Halman. Bence o da, Talat Sait Halman da en kültürlü ilk kültür bakanı. O da diyor ki HASAN ÂLİ Yücel en kültürlü Milli Eğitim Bakanı'dır. Yani dostlar, sözün kısası o Milli Eğitim Bakanı değil, Aydınlanma Bakanıydı. Yaptıkları, valla yaptıkları ben başlıcalarını aldım. Saymakla gerçekten bitecek gibi değil. Bazılarını başlıklar halinde söyleyip geçeceğim. Anımsatayım size. Sizler biliyorsunuz bunları. Bazılarını biraz üzerinde duracağım. Hep ilkleri gerçekleştirmiştir. Birinci Milli Eğitim Şurası, Birinci Neşriyat Kongresi. Hep birler, birler. Unutmadan hemen onu söyleyeyim. Bir konuşmasında diyor ki, işte birincileri başlatıyoruz, birinciler, birinciler. Dileğim odur ki, içtenlikle dileğim odur ki, bu birinciler üçüncü olsun, beşinci olsun, 10. olsun, 100. olsun. Hep ilkler. Birinci Milli Eğitim Şurası, Birinci Neşriyat Kongresi. Bakın, Birinci Neşriyat Kongresi'nde 1939 alınan kararlara bakar mısınız? Hastanelerde, vapurlarda, yazıhanelerde, muayenehanelerde kitaplık bulundurulma zorunluluğu. Tren büfelerinde, o zaman yolculuklar daha çok kara trenle yapılıyor. Tren büfelerinde kitap satma zorunluluğu ve her kahvede kitap dolabı bulundurulması diye kararlar alınmış. Tercüme bürosu, çeviri bürosu. Bunun üzerine ben biraz durmak istiyorum. Hemen söyleyeyim, bu çeviri bürosunda hiçbir yabancı uzman çalıştırılmadı. Hep bizimkiler. Bakın şimdi o klasik çevirilerinin ön sözünü yazıyor. Ön sözünden çok kısa bir cümle aldım. Bu çeviri girişimi Dünyayı anlamakta, hayatı tanımakta, kendimizi bulmakta bir ilerleyiştir. Büyük Türk hümanizmasının yayılmasıdır. Düşünsel gelişimimiz, insanlığın yarattığı klasikler çevriliyor burada. İnsanlığın yarattığı büyük dimaların hayat ve evren görüşlerinden haberdar olmakla sağlanacaktır. Çevrilen yapıtlar çok. Ben hatırlatayım. Homeros'un destanları İlyada Odysseia, Sofokles'ten Kral Oedipus, Antigone. Antigone deyince işte burada duralım biraz. İsmet İnönü Savaştepe Köy Enstitüsü'nü geziyor. Gezerken bir öğrenci ama kümesle görevli olan bir kızla karşılaşıyor. Kız öğrenciyle karşılaşıyor. Bazı kaynaklar çoban diyorlar. Azık torbası var. İnönü merak ettim diyor. Azık torbasını aç bakayım, bunun içinde neler var. Çıkıyor. Açıyor. Bir parça ekmek, bir parça peynir, soğan ve bir kitap. Nedir o kitap? Antigone. Hocam biliyorsunuz. Antigone. Yanında da bir paşa var. İkinci Ordu Komutanı. Paşam, görüyor musunuz benim öğrencilerim, benim çocuklarım neler okuyorlar, Antigone'yi okuyorlar. Paşam, bir gün köylüler kentliler, erler paşaların azığının bir parçası olursa bu tür kitaplar, Türkiye işte o zaman kurtulur diyor. Erasmus, Deliliğe Övgü. Şimdi bakın, 1940. Ama öyle bir muhalefet var ki, henüz tabii tek parti içinde bunlar. Yani çeviri bürosunun kurulması da, yasasının çıkarılması da, bütçeden pay ayrılması da işte kolay olmuyor. Bakın bir tanesi çıkıyor, diyor ki, deliliğe övgü. Erasmus'un kitabı diyor. Ne yani? Kültürümüzü delilere mi teslim edeceğiz? Kafaya bakar mısınız? Şimdikilerin dedeleri işte bunlar. 1960'larda 5 yıllık kalkınma planı getirildiğinde tartışmalarda da biliyorsunuz. Bize plan lazım değil, bize pilav lazım diyen anlayış işte.
Ve Shakespeare, Kral Lear, Macbeth. Macbeth. Hemen güncelleştirelim. Macbeth, Devlet Tiyatroları 2014-2015 mevsiminde programa alınmıştı, çıkarıldı. Neden? Kişisel görüşümü söylüyorum. Macbeth çıkarıldı. Macbeth'te bir diktatörün acı sonu anlatılıyor. Oynanmaz. Tabii Batı'dan alındığını düşünmeyelim. Doğu'nun klasiklerinde mesela Gülistan'da alınıyor. 4 yılda 105 kitap çevriliyor. İşte az buz değil. Çevirmenlerden bazılarını söylüyorum, başlıcalarını söylüyorum. Hepsi başlıca ama hepsini sayamam. Nurullah Ataç, Sabahattin Eyüboğlu, Sabahattin Ali, Azayrat, Vedat Günyol, Orhan Veli, Bedrettin Tuncel, Suud Kemal Yetkin. Böyle gidiyor. Şimdi Bozkurt Güvenç'in çok tatlı bir anısı var. Sizinle paylaşmak istiyorum onu. Klasiklerden söz ediyoruz ya. Ben, diyor Bozkurt Güvenç, Ruslarla konuşuyorum. Ruslar Türkiye'de